Diş etlerim çekiliyor. Çok duyduğumuz cümlelerden biri bu da. Diş etleriniz niye çekiliyor? Ne zaman çekiliyor? Diş etlerinizin çekilme sebepleri 1. Hatalı fırçalamak. Böyle bazen bazılarımız var ya, içiyorsunuz sigaraları, içiyorsunuz çayı, kahveyi, ondan sonra da lekeler oluşturmasın diye Allah ne verdiyse tahta fırçalar gibi dişlerinizi fırçalıyorsunuz sert sert ve yanlış hareketlerle. İşte bundan diş etleriniz çekiliyor. Bu bir. İkincisi, hatalı yapılmış kron köprüler nedeniyle diş etlerinizin içine çok gömülüyor, diş eti hastalığı oluyor, açıklık oluyor, daha sonra diş etiniz çekiliyor. Bir başkası diş eti hastalıkları. Yani bu da genetik sebeplerden kaynaklanan, zaten kemikte rezorpsiyonunuz, yani kemik eriminiz oluyor. Mutlaka geçmişte annenizin, babanızın birisinin çok erken yaşta kaybettiği dişleri oluyor. Buna bir bakarsanız geçmişinizde mutlaka onlardan bir böyle hikaye duyuyorsunuz. Ama benim şurada size önerebileceğim, sizin kendi imkanlarınızla engel olabileceğiniz şey doğru fırçalamak. Arkadaşlar, giden hiçbir şeyin yerine yenisi gelmez. Diş etleriniz için de öyle. Diş etiniz çekildiyse siz onu artık doğru fırçalayarak bile yerine getiremezsiniz. Ama ne yaparsınız? Doğru fırçalamaya başlayarak daha fazla çekilmesini, daha fazla açılmasını ve sızlamasına yol açacak o tahribatı önlemiş olursunuz. Nasıl doğru fırçalarsınız? Bir kere üst çenenizle alt çeneniz açık. Yani şöyle kapatıp da öyle bir fırçalama değil. Üst çeneyi ayrı fırçalayacağız, alt çeneyi ayrı fırçalayacağız. Üst çeneyi de alt çeneyi de fırçalarken fırçamız tek yönde hareket edecek. Biz nasıl ki saçımızı şöyle taramıyoruz değil mi? Tek yönde tarıyoruz. O halde dişlerimizle diş etinden dişe doğru fırçayı kaldırıp tekrar sürterek ete mutlaka değerek fırçalayacağız. Böylece diş etini yukarı itmeyeceksiniz. Alt çeneyi de aşağıya itmeyeceksiniz. Eti yukarı doğru, yukarıdakini de aşağıya doğru, arkalara da aynı şekilde hareket yaptırarak diş etlerinizin daha çok yukarı çekilmesini engelleyeceksiniz. Bu şekilde doğru fırçalarsanız sert bile olsa hareketiniz zarar vermeyeceksiniz diş etlerinize. Ama onun dışındaki diş eti çekilmeleri, yani daha patolojik sebeplere bağlı olan işte genetikti, bakterilerde, diş eti hastalığıydı, diş taşlarıydı. Bunları siz fırçalayarak gideremezsiniz. O noktada diş hekimine ihtiyacınız var. Diş hekiminiz o diş etlerinizin çekilmesine sebep olan taşlarsa bu taşları ağzınızdan uzaklaştıracak ve benim söylediğim gibi fırçalamayı mutlaka size önerecek. O zaman da gene yıkımın önüne geçmiş olacaksınız.